Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Sizinle daha önce bu suplanın yapımını paylaşmıştım. Şimdi ise kenarına başka bir renkle ufak bir renklendirme yapacağım. Onun için önce suplamızın kendi renginde olan ipimizi alalım elimize. Tığımızı önden bir tane tutturup arkadan şu şekilde alalım arkadaşlar. Şu ipimiz arkada kalsın. Diğer ipimizi de arkadaşlar şu şekilde tığın altından bir tane koyalım şöyle. Şurada boşlukta. Diğer önümdeki yuvanın içinden bir tane tutturalım şu şekilde. Arkadaşlar bundan sonra tığımızı yine içten dışa doğru tığımızın boynuna dolayalım. İkisini beraber çıkalım. Şu şekilde arkadaşlar. Şu şekilde olacak. Kenarını çevirelim arkadaşlar bu şekilde. Evet arkadaşlar, suplanın kenarı şu şekilde olacak. Halkamızla beraber ikisi takım olacak şu şekilde. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin.